Sandılar bizi süt çocuğu, üşüsem de giymem gocu. Karda yenir Kayseri sucuğu. Bak herkes unuttu tosuncu. Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında One Man Squad'ın her zaman gibi kill rekor kırmak, ırzı kırıkları daha inmeden katline vacip eylemek için kardeş. Arkadaşın çok güzel üstü, sen nereye gidiyorsun? Bak reload bozuldu yerdeki silahı alacağım diye aradaki karmaşadan iki silahla da sıkamadım. Üzerimize geliyor, birbirimize kıymayın, gerek yok dayı, geliyoruz ya. Hemen bir acelecilik, herkes bütün killleri alacakmış gibi. Baba utanmıyor musun bu adamı yemeye burada? Bir saniyeyle kaçırdım, utanmıyor musun? Ama neyse ki bu da bize vuramadan ölmüş oldu. Bir kayıpsızlıkta bir kayıp vardır. Az önceki söylediğimin hiçbir anlamı yok. <laughs> İlk düşürdüğümüz kardeş de bizi burada bekliyordur büyük ihtimalle ama yine aşağı boş yere atlamak istemiyorum. O benim yerime atlamıştır. Bak vallahi bir de beni öldür diye çırpınıyor gariban, görüyor musun? Bunları hemen öldürmek lazım yoksa oyuna küsüyorlar abi. Gelmiyorlar bir daha. Hazırsanız kendimi fight'ın tam ortasına atıyorum çünkü istediğim kill'i bulamadım. Ya hero ya mero, geldim dayı. Oo, kıpır kıpır dolaşan bir ikili. Hocam biraz daha kalabalık olsaydınız tam Rina anıydı biliyor musun? Ama arkadaşın orada son anda ölmeyerek büyük bir hata yaptı. Bak mesela bu hemen öldü, kurtuldu. Arda! Hocam Ardalar hep mi çok yetenekli olur be? Sakin ol, sakin. Öbürü de yandım orada, emin değilim ama kili gelmedi. Şu tarafa doğru bir bomba çekelim, orayı tamamen garantileyelim istiyorum. Şu tarafa kaçmış olabilir misin kardeşim? Lan hala burada mıydın Allah'ın belası? Oradan da kill geldi. Her taraftan kill geliyor. Şimdi çok güzel bir yere atlamışız. Önemli olan buradaki killleri alıp ortalığı yakıp yıkmak. Baba çok hareket ediyorsun ama bu arkadaşın katli vacip eğlendi. Sen de artık ölsen bizim buradaki setup'ımız da bitecek. Fıldır fıldır kaçıyor pedevenk. Şimdi bombayı çok güzel çektim. Şu araya attım. Oradan yer misin? Artık yedin. Lan lobiymiş bize. Vallahi bu arkadaşların ismi ne olursa olsun ölüş şekilleri her seferinde farklı oluyor. Buradaki kilimizi de hızlıca çekelim. Bence burası tamamdır. Arda'yı niye sona bıraktım bilmiyorum. Evet, halıyla turlamaya başladım. Son 3 kişi aslında halı için çok fazla ama 30 kile geçmemiz lazım her videoda. Yoksa burada kırklar like atıp abone olup bildirimleri açmıyor. Baba sizi buldum. Bulduğuma çok sevindim. Arkadaşın var mı? Ona göre üzerine geleceğim. Bak ama sen arkadaşın var mı yok mu söylemeden hemen fight istedin. Gelemeden arkadaşın öldün. O da çok güzel geldi. Hıpır hıpır bir şekilde ölmeyi hak eden bir hayat yaşadı. Şu eğimi önceden koyuyorum, üzerine koşuyorlar ya, zevkten geberiyorum. Halısı da varmış arkadaşın ama ölmeyi tercih etti. Son bir oyuncu karşımızda, yine de yapabildiğim kadar loot yapıyorum ama bunu öldürdükten sonra zaten direkt cini açacağız. Aa baba gördüm seni. Ne haber ya, nasılsın, nasıl gidiyor işler? Allah kubbeye inemedim. Bak bu da senin şansın oldu biliyor musun? Hadi gel beni öldür. Hadi gel beni öldür. Bak böyle eğim koyarak olmaz. Gel beni öldür diyorsam öldüreceksin. Molotofu yedin ağzına. Şimdi kaçacak yerin de yok. Ne bok yesin bu arkadaş bak. Haklı. Bu adam haklı. Yani bir tane vuramayışı, orada çaresizce molotofa yakalanışı.
Gerçekten oyunun hakkını veremeyenlerden. Evet, Groza ve P90 var biliyorsunuz, farklı şeyler deniyordum bu aralar ama yani bu kadar az kill'le başladığımız için P90'ı seçmek zorundayım. Oyun bizi Pochinki semalarına doğru attı. İnşallah adam vardır diyeceğim. Orada bir buggy gördüm. O spam yeri değil. Oradan da evden birisi sol tarafa doğru sıkıyor. Evdeki buradaki ekmeği yedi. Şimdi ekmeği yiyenin ekmeği yenir kardeşim. Şu tarafa doğru indim. Benimle fightlar mısın derken bu ne yapıyor burada? Abi köşeye itilmiş, ölümü bekliyor. Olabilecek şey değil ya. Arkadaşlar falan hepsi oradaki pusucu ölmüş herhalde. O pusucu bir de bizi öldürsün bakalım. Dayı geldim. Aa vallahi gösteriyor kafasını bak. Lan kafan gözüküyor, kafan gözüküyor. Ulan ismi bile yokmuş. Adam bu kadar kişi katletmeyi başarmış. Tam bir beleşçi. Hemen üzerine gidip kili çekelim. Bunlardan korkulur abi. Kardeş kusura bakmıyorsun değil mi? Allah'a emanet ol. Oo, üst taraftan da ayak sesleri lan. Ne kadar güzel bölgeymiş burası ya. Vur vur bitmiyor, vur vur yenileri geliyor. Baba geleyim mi üzerine, oynayacak mı? Bak ani hareket yapacaksan gelemem. Geldin mi? Lan neredesin? Ayak sesi de tam oradan geliyordu. Aa balkondaymış bak, burada putup bekliyor beni. İsmi de Mister. Sen az önceki takım arkadaşsın. Bana fark etmiyor baba. Tokyo'ya gelirken buz fullenir. Çatıda bir arkadaş sanki beni bekliyor gibi. İnşallah daha kalabalıklardır. P90 varken Toki fight'ını çok seviyorum. Şimdi çatıdaki arkadaş bir de sıkmadı. Birileri fight diyor. O uzakta bir buggy'nin geçtiğini gördüm. Biz hızlıca şu çatıya müdahil olalım bence. Mevzu burada dönecek. Millet birbirini pompalıyor. Lan bir gel beni pompala gel. Gel beni pompala yiğidim. Oo kral koymuş ismini. Herhalde Alman. Bak bu da aniden çıkarak beni sinir edecek. Bak reflekslerimi mi kontrol ediyorsun kardeşim? Reflekslerim hala cincik gibi 18 yaşında delikanlı gibiyim. Yalnız bir medkit basıyorum, hemen başka yerden birisi sıkıyor. Baba canı yeni fullledik be. Şöyle hızlıca çıktım, bakalım yeniden sıkacaklar mı derken alttan ayak sesi. Lan böyle üzerimize mi gelinir gerçekten mi? Bu mu senin yöntemin yani Joseph? Hocam Joseph ismini çok görürüz bu oyunda ama orada bir fight dönüyor. Şimdi o fight'a odaklanmamız lazım. Oraya bir araç durdu. Az önceki buggy'li olabilir ilk pushlarken gördüğüm. Ufak bir loot tazeleyelim ama bana açı vermezlerse pushlayamayız. O taraf çok fazla açık. Birini düşürmemiz lazım derken iki kişiler. Aa güzel. Daha fazla kalabalık olsaydınız sıkıntıydı. İkisi de biraz body yedi. Biraz sakinleşti gibime geliyor. Halıyı hazırda tutalım, pushlarız. Baba nereye bakıyorsun? Arda yine sen. Arda yine sen be. Ama bu Arda artık gerçekten ölmeyi hak eden bir hayat yaşadı. Yani bu kadar kısa sürede bana ilk kez denk geliyorsa da katli vacip eğlenmeli. Hızlanmayı bastım. Şu saatten sonra tam üstünüze geldim. Ulan etrafta birileri daha sıkıyordu ama inşallah biz bu kadar açıkta kalmayız. Bak köşede arkadaşım sıkıyor, kaldırdın mı? Oo, arkamda sıkıyor, Arda yine gitti. Ulan canımız %50. Bu taraf fırlı fıldır gidiyor. Kardeş seni öldürmem lazım, kusura bakma, vallahi gitti. Allah kahretmesin. İkisi de gitti. İsmini Azrail koymuş hocam. Azrail'in 2 2005'te benim CS'deki nickname'imdi. Sen motorla üzerinde mi geliyorsun? Çok güzel yedin. Nereye doğru gidiyorsun? Aa headshot da yedi, ölmüyor. Lan ölsene. Bu kadar ölmemezlik ne? Tut bakalım şimdi. Lan nereye gidiyorsun? Aa iki tane daha yedi. Nasıl ölmüyor?
Hocam gerçekten hayatımda böyle bir şey görmedim. Siz bunun adil olduğunu düşünüyorsanız yorumlar sizin ama adama iki tane headshot o kadar body vurdum ve ölmedi. Bu adamın üstüne gitmek vatan hainliğini önlemektir. Cümleten selamünaleyküm. Bir de buraya durmuş can basacak, benimle oynayacak. Bak ya. Bak ya, hayatımdan çaldığın şu vakitler beni bu kadar uğraştırmanın bedelini ödeyeceksin kardeşim. Ayak sesleri de kıpır kıpır ama can basmıştır. Direkt üstüne gitmek tehlikeli olabilir. Oo, pompalı reloadluyor. Vallahi şu pompalı reload sesini de uzun zamandır görmüyordum, iyi geldi. Şimdi şuraya doğru bir eğlence bombası atsak. O bir taraftan çıkar mısın derken pompalıyla çok güzel vurdun ağzıma. Ama bunların hepsinin bedeli ödenecek biliyorsun değil mi? Canımı doldurdum. Şimdi öyle girip çıklarla yaptığım bütün artistliklerin bedeli ne olacak biliyor musun? O pompalıyla sen öldüreceğim sanıyorsun ya beni bak. Bu ayak oyunlarıyla dans ederek bitireceğim seni. Bak hala burada bekliyor bir de. Ben neler düşünüyorum onun için. O neler yapıyor. Kutunun arkasına geçti. Cam basması lazım büyük ihtimalle. Çünkü şu noktada hem alan vuruyor hem de ben vurdum. Sen nereden çıktın kardeşim, bir dur be. Oyunda hep bana böyle anlarda böyle şeyler sunuyor. Tut bakalım şu eğlence bombasını. İnşallah doğru gitmiştir derken selamun aleyküm. Çok güzel dans ediyorsun. Helal abi. Allah'a emanet lan. Sen bıçaklanmayı hak ettin. Bu kadar uğraştırılırsa bir adam bıçaklanırsın kardeşim. Loot'una çökmek de bizim hakkımız. Pompalıyı aldım bu arada. Çok hoşuma gitti pompalı sesi. Oo, uzaklarda birisini gördüm, koşuyor. O taraftan bu tarafa doğru kendini çıkartıyor. Aga siz ne yapıyorsunuz orada? Oyunun her yerinde herkes olabiliyor gerçekten. Hızlıca gidelim o tarafa. Bu arada altımda da bir buggy hareket ediyor ama onu şimdilik salacağım. Şuradaki eleman çok tatlı gelmişti bana. Bakalım kaç kişiler. Şöyle aşağı doğru indim. Oo, bu pembe kostümlü yeni. Az önceki sıktığım pembe değil gibiydi. Ayak sesi de iki gibi geliyor ama şimdi sakin olalım. İlk önce onlar açık verecek derken üçler. <laughs> Sakin sakin. Daha önce bu fightları çıkarttık. Rina anlarını cumbarlı garlı yaptık. Dördüncünüz var mı onu söyleyin. Bak fark etmez bana, pompalı var elimde. Ne güzel tuttum pompalıyı. Sen de ister misin pompalıyı? Çok güzel spreye denk geldim biliyor musun? Bak sakinleştiniz hepiniz, biriniz düşünce sakinleşiyorsunuz. Tut bakalım, tutmadın mı? Bir daha geldim çok güzel gelirim. Hocam sakin olun, her zaman gelmem. Bak burada arkadaşın tutuyor. Böyle anların her zaman çok büyük destekçisiyimdir. Arkadaşım tutarken vuracağım mermi. Tutarken vuracağım. Çok güzel oldu. Üçü de düştü ama hala bitmediler. Var bunların dördüncüsü. Vallahi Rina, vallahi cumbarlı geldi. Uzaklardan bir ayak sesi duydum ama az önceki arkadaş olamaz. Orada ağaçta birisi bekliyor gibi bizi. Baba o taraftaysan bombasıyla da yerini belli etti. Şu arkadaşını da çekip sana oynuyorum. Şimdi baba şöyle bir çatıya çıksam senin için büyük sıkıntı olur muyum? Onu bana bir söyle. O ağaç seni ne kadar koruyacak? Bak eğim koyuyor bak. AWM miydi o? Allah'ım tam ihtiyacım olduğu anda. Yine çok kötü başladığımız oyunda squad takımları katlederek bütün killleri aldık. Bakayım lootuna ne varmış? Allah kahretmesin. Vallahi pompalıdan AWM'ye geçmek de bambaşka, mermi bile atamamış. Az önce büyük ihtimalle buggy ile loot yapmaya giden arkadaştı bu. 30 kill'i geçmede artık sıkıntımız yok. Güzel bir oyun izletelim. Gemimiz bu taraftaymış ama geminin de tabii ki son yolculuğu İçinde birileri varsa aşağıya atlamak zorundalar şu noktada. O yüzden bir tık bekleyeceğim bakalım gemiden gelen olacak mı? Yani kimse de gözükmüyor ama beklemek mantıklı mı değil mi bilmiyorum. Çok riske atasım yok. Biraz beleş kill alıyorum aslında 25 kill erken ulaştığım için. Orada birisini gördüm. Oo, kafasını da çıkarttı bak. Kendini topla fırlatacak. Abi birisi varsa başkası da olabilir. Sabırlı olalım. Son bir saniye artık ak göt kara göt çıkacak ortaya derken Allah! Vallahi 4 kişiler aşağı önüme iniyorlar. Böyle inişlere bayılırım. Baba siz çok yakına geldiniz ama durun. Siz isminizi alfa koyunca alfa olduğunuzu mu düşünüyorsunuz beyefendi? Siz Özcan Bey bu arkadaşla utanmıyor musunuz oynamaya? 21 Ostuç Mersin'de olabilir. Ulan beni bulmasın Mersin'de. Vallahi bulabilir. Sakin olun. Şimdi ikisi düştü. Bu diğer iki arkadaş ne yapacağız size bağlı. Sizin killeri hızlıca çekiyorum. Kusura bakmayın oyunun bu seviyesinde kimseye af yok kardeşim. Oradaki ağaca geçmiş bana bakıyor bak. Görkem o. Hocam arkadaşınızı da çağırır mısınız? 4 kişi indiğinize eminim çünkü. Yukarıdan bir yerden sıkıyor gibi ama tam emin değilim. Aşağıdan da sıkıyor olabilir. Şimdi otun tepesinde değilse şu ağacın arkasındadır. Abi adam da sanki arkadaşlarını katletmemişim gibi rahatlığa bak. Gir çıkla sıkıyor bana. Yani bu kadar rahatlık fazla abi. Sen nereden sıkıyorsun? Ha gördüm. Yukarıdan sıkıyor. E boku yedin şimdi. Silahı reloadladım baba. Bak artık göstermek zorundasın. Arkadaşın da ölüyor, alan da geliyor. Bak böyle gir çıklar benim çok sinirim bozmaya başladı. Senin bu rahatlığın beni sinir etmeye başladı. Göster artık, bitirelim şu işi ha. Ha be kardeşim çok güzel. 4 kişilik bir takım daha. Hem de Türk takımı hanemize geldi. İzliyorlarsa ne yapması gerektiklerini biliyorlar. Özcan loot'un niye çıkmadı lan? Bir an korktum. M24'ü varmış ama daha AWM'de 20 mermi var. Bu oyunu bitirmeye yeter bize. Artık hızlıca hareket etmemiz lazım. Alanı inanılmaz bir şekilde Sosnovka Militari'ye attı. Yani son 10 kişi ama bir köprü pususu da sanki denenebilir. Şöyle şu tarafa doğru tam pusuyu kurmaya geldim baba. Bakalım buradan bir iki ekmekle çıkarsa çok rahat yine doğru gideriz. Zaten 30 kilo olmak üzereyiz. Aha bir Mirado gördüm orada. Vallahi geliyor. Lan şunun güzelliğine bak, geliyor. Sprey mi istersiniz mermi mi? Yapma öyle bir kaçış yok bro, yapma. Allah kahretsin abiler. Hocam böyle bir pusu vallahi beklemiyordum. Yine de şansımı deneyeyim dedim ama tam alan gelirken ulan bizi o sayıya ulaştırdı oyun. Ufak bir loot yaptık ama daha fazla gelen olur mu bilmiyorum. Ben de alan dışında kalacağım. O yüzden şuradaki buggy'yi alıp artık bizim de alanı oynama vaktimiz geldi. İnşallah pusu yaparken başka pusucuya denk gelmeyiz derken buggy ile teleporttan mı geçiliyormuş amına koyayım? Şöyle bir drop çıkmış. En azından zırhımızı yenileriz diye uğradım. MG3 şu anda işimize yaramaz ve alanı da en sevdiğimiz yerlerden bir yerde bitiriyor. Oo, silah sesleri ileriden gelmeye başladı. Büyük ihtimalle military C tarafında ama doğru konumu bulmamız lazım. Evet, C ile O taraftan böyle bir kalabalık sesler. Allah biri birisini Groza'yla yedi. Baba siz yediyseniz ben de yemeğe hazırım. Şimdi şuradaki su bidonuna doğru teleportu attım. High ground'ı aldım. Ne taraftan kim sıkıyordu bilmiyorum ama Allah'ım demir direkte şunları yatarken görmek beni mutlu ediyor. Nasıl headshot değil? Sen de mi yerde yatıyorsun? Sen headshot'ı tuttun. Çok güzel. Öbür bodyci. Sen nereye gittiğini zannediyorsun? Ay 2 kilo bu kadar hızlı alma. Oyun sonu bu be. Biraz uzat be. Şimdi bunlar kimle fight diyordu? Kime eğim koyuyordu? Onu bulmak lazım. Büyük ihtimalle C tarafından ses geliyordu. İşaret fişeği de atmışlar. Oraya biraz odaklanmamız lazım. Seni gördüm. Senin o güzelliğini gördüm. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Aa gitti yattı. Öyle yatmak var mı lan? Arkadaşın da geldi. O ne bok yiyecek? Allah headshot'ı tutma be. Şu AWM ile çok kolay göstertme bir oyunu. Baba artık kaçınız yok odan. Bak teleportla kaldırmaya çalışıyor arkadaşını. Biraz izin verelim. Bir reload yapalım. Baba oldu mu gerçekten? Tutabildin mi? Nasıl alacaksın şimdi? Oradan oraya da mı sürünsün? Oldu. İşi gücü yok. Bu adam akşama kadar sürünsün. Kardeş 1v1 kaldık, boku yedin. Yalnız son adamı öldürmek basit olmamalı biliyorsunuz. AWM'de varsa bir no scope denemeliyiz. Şöyle aşağı atlayıp halıyla başka bir konuma geçmeye çalışacağım. Artık buradan vurabildiğimiz kadar no scope'la deneyeceğiz. Alan nereye verirse de oyunu bitireceğiz. Ulan bu halı da sayesinde de farklı farklı konumlara konabiliyoruz ya. Çok hoşuma gidiyor gerçekten. Yok abi bu eşeğin gösterici yok. Alanı da gitti C'nin üstüne attı derken içeride beni bekliyormuş. Görüyor musun? Oğlum 1v1 kaldık. Niye bu kadar pusup beklersiniz ki? Bir şekilde fightlayacağız zaten. Bekle. No scope demeyeceğim. Tut bakalım, çok güzel. İlk no scope'unu tuttun. Hayırlı uğurlu olsun vatana. İnşallah devamında da bunu sağlarız sana vurmayı. Şu tarafa doğru bir molotof attım. Şu tarafa doğru da bir molotof attım. Eğer ki cam basmakla falan ilgileniyorsan bu tarafta oynamanı istemiyorum. Git başka yerde oyna, topunu keserim. Şöyle bir bomba daha geldi. Ayak sesi de hep önümde ama istediğim olmuyor nedense. Kardeş geliyorum üzerine bak, ani korkular yaşatma bana. Gel gel bakalım, yine no scope nasıl ölmüyor ya? İki tane no scope AWM attım abi. Elinde de DBS var, şu an tedirgin oldum. Niye ölmüyorsun baba? İstemiyor musun no scope ölmek? Ama sen gerçekten hadsizleştin, bombayı yiyeceksin ağzına. Yapma. Aa! Nasıl? Abi yemin ediyorum saçmalık ya. Vallahi saçmalık bu oyun ya. İki tane no scope AWM vuruyorum. Adam yalandan bir tane DBS attı, öldüm ya. Puh amına koyayım, güzelim oyun gitti. Siktir git, oynamıyorum ya. Aptallık amına koyayım ya.